on beş Temmuz Derneği ile Bisiklet Federasyonu, darbe girişiminin yıl dönümünde tek bayrak altında kardeşlik için pedal çevir temalı bisiklet turu düzenledi. Etkinlik Taksim'den başlayarak on beş Temmuz Şehitler Anıtı'nda sona erdi. Yaklaşık beş yüz bisikletçinin katıldığı turda İstanbul Boğazı geçildi. İstanbul Valisi Davut Gül, Orgeneral Metin Tokel ve on beş Temmuz Derneği Başkanı İsmail Hakkı Turunç da etkinlikte yer aldı. Vali Gül konuşmasında on beş Temmuz hem anma hem de milletin zaferini kutlama günüdür dedi. Etkinliğin on beş Temmuz'un anlamını genç nesillere aktarmayı amaçladığını vurguladı.
Yaklaşık bir saatlik bir yarış var. Bunun amacı on beş Temmuz ruhunu yaşatmak. Bunun biliyorsunuz on beş Temmuz'un hem anma boyutu var hem kutlama boyutu var. Anma boyutu iki yüz elli üç şehidimiz var. Kutlama boyutu da bu millet bu devleti uçurumun kenarında aldı. O açıdan da olabildiğince yediden yetmişe bu coşkunun yaşanmasıyla ilgili etkinlikler yapılıyor.
Etkinlik on beş Temmuz Şehitler Anıtı'nda Kur'an-ı Kerim okunarak ve dualarla sona erdi.